BERİD'le daha hızlı, daha güvenli, daha esnek. Pahalı kurye ve nakliye firmalarını unutun. Göndermek istediğiniz gönderilerinizi en kolay şekilde gönderin. Son dakika bir şey unuttun mu? Acil göndermen gereken bir evrak ya da eşya mı var? Şehir dışında okuyan çocuğun ev yapımı yemeklerini mi özledi? Uzak mesafedeki arkadaşına hediye mi göndermek istiyorsun? Hepsinin tek ortak noktası BERİD. BERİD, evraktan gıda ürünlerine, beyaz eşyadan bitkiye kadar göndermek istediğiniz küçük ve büyük gönderilerinizi iletmenin daha hızlı, daha ekonomik ve daha kolay yoludur. Hemen BERİD'i indir, lokasyon ve fiyatını kendin belirle, o yöne giden sürücüyle eşleş ve gönderini güvenle gönder. BERİD'e merhaba deyin.